Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe. Hoş geldiniz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya dedi ki, Türkiye'deki göçmen sayısı dört milyon dört yüz otuz yedi binmiş. Keza ülkemizdeki yedi yüz yirmi dokuz bin Suriyeli de kayıpmış. Nerede oldukları belli değil, ikametgahlarında yokmuş. Bu açıklama ülkemiz adına tehdit ve acizlik, zira yedi yüz yirmi dokuz bin sayısı Türk ordusunun neredeyse iki katı. Yine hatırlayın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ile Bakan Ali Yerlikaya'nın verdiği rakamlar arasında bir milyon sekiz yüz bin fark var ki yalan söyleyen kim bilmiyorum. İçişleri Bakanı'nın açıkladığı rakam bana TÜİK'i hatırlatıyor, TÜİK'i çağrıştırıyor. Oysa gerçek beş milyonu kayıtlı, iki milyonu kayıtsız, toplam yedi milyon Suriyeli, iki milyon Afganlı, iki milyon Afrikalı, iki milyon da Iraklı, İranlı, Pakistanlı, Rus, Ukraynalı var ki toplam on üç milyonun üstünde. Açık net, Türkiye'ye her gün bin ile iki bin kişi arası girerken çıkış yok gibidir. Türk güvenlik güçleri iktidardan aldığı emir gereği girişlere karışmaz ve müdahale etmezken çıkışlara izin vermiyorlar. Özellikle Bulgaristan ve Yunanistan'a sızma olmasın diye teyakkuz halindeler. Malum imzalanan geri kabul anlaşması var. Dahası sığınmacılar üzerinden Avrupa'dan alınan bir miktar para var ki iktidar için bu önemli. İlaveten göçmen sığınmacı olayı Tayyip Erdoğan'ın Avrupa ve Amerika nezdindeki tek muhatap alınma argümanı. Bakın, adresi belli olmayan yedi yüz yirmi dokuz bin Suriyeli milli güvenlik sorunudur. Çünkü aralarında binlerce aranan meçhul insan var. Basına yansıdı. Bu kaçak ve adresi meçhullerin içinde suçlular da var. Mesela yaralama suçundan hüküm giyen Kusey el-Bekri, mesela göçmen kaçakçılığından mahkum olan Sudanlı Mamduh Resul, mesela kaçakçılıktan mahkum İranlı Mahmit Mahmudi, mesela hırsızlıktan mahkum Suriyeli Davut Adani, mesela kaçakçılıktan mahkum İranlı Abdülaziz Mottat, Hazmi Ravende ve Muhammed Henadost, mesela silahlarla yakalanan Cezayirli Abdülselam Bubekir.
Daha bunlar gibi onlarca, yüzlerce sabıkalı ve de aranan isim Türkiye'nin içinde ama nerede olduklarını devlet bile bilmiyor. Keza yedi yüz yirmi dokuz bin kayıp içinde kaç yüz, kaç bin IŞİD'li, El-Kaide'li terörist var, onu da bilen yok. Özetle sığınmacılar ve göçmenler çok bilinmeyenli bir denklem ve Türkiye'nin bugünü yarını için büyük risk, büyük tehdit. İktidarsa oralı değil, zira derdi Türkiye'nin yarını, Türkiye'nin geleceği değil, iktidarlarının bugününü kurtarmak. Göçmenler misali İdlib'de kaç on bin cihatçı var bilen yoktur. Bunlara ne kadar maaş ödeniyor yine bilen yok. Bunlar uzun zamandır hala neden muhafaza ediliyor onu da bilen yok. Bütün bunları bilen sadece Tayyip Erdoğan ve o da neden olduğunu açıklamıyor. seksen beş milyonluk Türkiye abartısız Erdoğan'ın iki dudağı arasında adeta esir düşmüş durumda. Evet, on binlerce cihatçı silah mı bırakacak, sınır dışı mı edilecek, Türkiye'ye mi yerleştirilecek, paralı asker mi yapılacak belli değil. Tam bir kaos, tam bir keşmekeş, tam bir bilinmezlik tablosu var. Bu konularda bir soru sordun mu veya eleştiri yaptın mı anında ırkçı, faşist olmakla yaftalanıyorsun, hedef alınıyorsun. Bunu sadece İslamcılar yapmıyor, solcu geçinen entel züppeler de yapıyor. Söyleyin, her şey bu kadar ortadayken hadiseye hala bu zaviyeden bakmak sadece sığlık değil, aynı zamanda ahmaklık değil mi? Amerika ve Avrupa birkaç on binlik sığınmacı göçmene karşı teyakkuz ilan ederken Türkiye'nin kucak açtığı sayı aktardım on üç milyon ki bu kitlenin tamamına yakını döküntü nüfustur. Cumhuriyet Halk Partisi liderliğinin bu aptallığın içinde olması ve de sığınmacılar olayına kayıtsız, suskun kalması da izah edilebilir şey değil. Değerli dostlar, tam bu noktada bir isme tebriklerimi sunacağım. O isim Futbol Federasyonu Başkanlığını kazanan İbrahim Hacı Osmanoğlu'dur ki malum bizim hareket noktamız alınan, takınılan tavra göredir.
Hacı Osmanoğlu gerçek bir Karadenizli gibi davranıyor. Bazıları gibi kolpacı değil, hakikaten mert, hakikaten dobra ve açık sözlü. Dün bazı şeyleri ortaya serdi. Devletin içinde kendine karşı yapılan hazırlığı afişe etti. İlaveten futbolun savaş değil oyun olduğunu seslendirerek adaleti ve hakkaniyeti dillendirdi. Bizi izleyenler bilir, çok iyi bir Fenerbahçeliyiz, lakin böyle mert adamlara da sonuna kadar destek veririz. Erman Toroğlu jargonuyla İbrahim Bey'in orası burası oynamıyor. Dost doğru bir delikanlı. Dünkü gelişmeden sonra belli oldu. Saray seçimde aldığı büyük yenilgiden çok rahatsız. Bunun için de İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu yemek, yani görevden almak için bahaneler arıyor. Dün yaptığı açıklamalardan sonra bu durum artık yüzde yüz kesinleşti. Öyleyse bütün futbol alemi, bütün futbol severleri İbrahim Bey'e namusu misali sahiplenmeli, sahiplenmeye davet ediyorum. Trabzon camiası buna zaten mecbur, aksi yönde tavır alan sokağa bile çıkamaz, tükürüğe boğarlar. Fenerbahçe camiası ve Ali Koç desteğini ilan etti ki Beşiktaş'ın tavrı da o yönde. Galatasaray camiası da aynı kanaatte, lakin A K P ile ticari ilişkileri, ticari işleri olan Başkan Dursun Özbek yanak uşatma pahasına her tarafa hala göz kırpıyor. Eğer İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kellesi saraya verilir, yani dayatmaya boyun eğilirse, emin olun Türkiye'de futbol ölmüş olacaktır. İlaveten Hacı Osmanoğlu politik bir isim değil. Herkesle iyi ilişkileri var ve A K P'lilerin onunla uğraşması futbolu sabote etmesi demek olacak. Değerli izleyenlerim, görüyorsunuz, yapılan Futbol Federasyon Başkanlığı seçimini bile kabullenmeyip devlet darbesi peşindedirler. Aklım hafsalam almıyor. Yaşı yetmişe gelmiş ve hasta olan, sağlık sorunları olan saray mükimi bu ben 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 bencilliğiyle nereye varacak? Kendi ifadesi ölümsüzlük yok. Bizim inancımız da her şeye kadir olan Allah ise saraydakinin bu her şeye hakim olma hırsının Allah aşkına nedir izahı, nedir açıklaması?
Dünden ilginç bir enstantane de Kemal Kılıçdaroğlu ile Ali Babacan'ın DEM Parti'yi ziyaret etmesi. Görüyorsunuz Kılıçdaroğlu durmuyor. Her gün yeni tuhaflıklar içinde, yeni tuhaflıklar peşinde ki projesi tüzük kurultayını seçimli hale getirmek, C H P'nin başına dönmek. Geçtiğimiz yıl Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığını hediye etti yetmedi, şimdi de C H P'yi sabote etme peşinde. Yaptıklarından hareketle diyorum ki, Kemal Bey kusura bakmasın ama ya sarayın gizli elemanıdır ya da psikolojik sorunları var. Öyle zira tavırlarının bir açıklaması, mantığı yoktur. Yarın sürün üflemesi, kıyametin kopması nasıl mümkün değilse Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye geri dönmesi de aynı. Öyleyken durmuyor. Üstelik yaşı yetmiş yedi ve Tayyip Erdoğan'a karşı on iki kere mağlup oldu. Bizi izleyenler biliyor, Özgür Özel'i çok sert eleştiren biriyim. Lakin Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye lider olarak geri dönmesi, söyledim Hazreti İsa'nın yarın gökten inmesinden daha uzak bir ihtimal. Ben bile Kılıçdaroğlu mu Özgür Özel mi denilirse vallahi Özgür Özel derim. Ne olur Kemal Bey, lütfen çekil kenara, gölge etme, ayak bağı olma artık. Sen yüzde yüz kazanılacak olan seçimi geçen sene Tayyip Erdoğan'a altın tepside sunan ve de ülkeye ihanet eden adamsın. DEM Parti'nin diğer ziyaretçileri olan Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu gibilere ise sözüm yok. Zira onlar artık konuşulmayı bile hak etmeyen, milletten yediği tokata rağmen çekilmeyi bile düşünmeyen zavallılar. Tam bu noktada O R C'nin yaptığı bir araştırmayı aktaracağım. Buna göre halkın en çok beğendiği milletvekilleri içinde Salih Uzun, Turan Çömez, Ali Mahir Başarır, Deniz Yavuz Yılmaz ve Kürşat Zorlu gibi isimler başı çekiyor. Bunlardan ilk ikisine dikkat çekmek istiyorum. Biri Demokrat Parti Milletvekili Salih Uzun, diğeri İyi Parti Milletvekili Turan Çömez. İkisini de tanırım ve namuslarına, birikimlerine kefalet veririm. Trabzonlu olan mülkiye mezunu Salih Uzun, sağın bütün renklerini kimliğinde barındıran enerjik, donanımlı bir isim. Turan Çömez de malum doktor ve Salih Bey gibi gerçekten büyük bir vatansever. Bu iki isim önemli çünkü sağı bütünleştirecek potansiyelleri var.
Dünden bir haberde A K P'li belediye başkanının görevi devraldığı M H P'li belediye başkanını gömmesidir. Evet, Kırıkkale Yahşihan'da seçimi kazanan A K P'li başkan Ahmet Sungur dedi ki, belediyemize ait bütün araçlar, bütün araziler, bütün taşınmazlar, yani istisnasız her şey hacizli. İddia ediyorum bir milyar yüz yedi milyon liralık borcun yüzde elli fazlası naylon faturadır. Bunu söyleyen iktidar partisi belediye başkanı, lakin savcılar yine harekete geçmedi. İktidardan, saraydan talimat bekliyorlar çünkü malum M H P Cumhur İttifakı'nda. Bir başka haber, Kızılay'ın önceki başkanı İslamcı Kerem Kınık'ın kızı yaptığı trafik kazasında yüzde yüz kusurluymuş. Trafiğin raporu o şekilde açıklandı. Buna karşın o kız değil tutuklanmak, yurt dışı yasağı bile konmadan serbest bırakıldı. İslamcı babanın kızı da soluğu hemen Kaliforniya'da aldı, yani kaçtı gitti. Pardon, bu İslamcılar neden Suudi Arabistan'a, Sudan'a, Filistin'e, Somali'ye kaçmıyorlar, gitmiyorlar da Haçlı ülkelerine, yani Amerika ile Avrupa'ya kaçıyorlar? Bu arada yine trafik kazasında adam öldüren, oğlunu Amerika'ya kaçıran yazar Eylem Tok için harekete geçen Türk Dışişleri ve Türk İçişleri Bakanlığı, İslamcı Kerem Kınık'ın kızının iade edilmesi için neden suskun, niçin harekete geçmiyor? Son bir şey, malum olimpiyatlar devam ediyor. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile beraber birinci ligde yarışırken Türkiye an itibarıyla madalyada elli ikinci sıradaki bu sonuç son elli yılda en kötü tablodur. Allah aşkına bir ülke tek bir alanda olsun iyi olmaz mı? Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın ve abone olun. Bunların size maddi manevi hiçbir külfeti yok.